Merhaba arkadaşlar, ben Ece Naz Turhan. İlk defa video atıyorum. Aslında yüzümü ilk defa gösteriyorum. Sizlerle bugün biraz konuşacağız falan. Yaşım on. iki bin on bir senesinde doğdum. on dokuz Şubat tarihinde doğdum. Öyle. TikTok hesabım var, Instagram hesabım var. Genelde hep resim videoları ya da TikTok videolarımı atıyordum. TikTok ve Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Daha doğrusu Instagram hesabımı da daha yeni açtığım için çok bir şey yapmadım. Bilmiyorum, çok şey yapmadım. Bir profil fotoğrafım var öyle. Dün yine video attım ama öyle yani. Şimdi size yeniden bir tane daha bir şey resim göstereceğim. Şöyle tükenmez kalemleri şey yaptım. Birleştirdim. Sonra da boyadım. Bir de adımı soyadımı yazdım. O kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.